Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda DGS'yi kazanırsanız kaçıncı sınıftan başlayacaksınız? Detaylı bir şekilde anlatacağım. Anlattıklarım hem sözel hem sayısal hem de eşit ağırlık bölümleri için geçerli. Şimdi arkadaşlar, öncelikle ÖSYM sitesinde böyle bir liste yok. Atıyorum şu üniversitenin şu bölümünden bu üniversitenin bu bölüme girerseniz şu sınıftan başlarsınız diye herhangi bir onaylanmış bilgi belge yok. Peki nasıl araştıracaksınız? Ondan bahsedeyim. Arkadaşlar YouTube'a DGS'yi kazananlar yazın. Onlara bakın. Onlar hangi bölümlerden nereye geçmiş, işte kaç tane ders saymış, kaçıncı sınıftan başlamış. Bu şekilde sizi uzun bir araştırma bekliyor. Bunu yapabilirsiniz. Onun dışında DGS WhatsApp, Telegram gruplarından, Facebook gruplarına soru sorabilirsiniz. Kazanmışlar olursa sizlere cevap verebilir. Peki DGS'yi kazandık. Birden başladık. Bazı üniversiteler birden başlatıyor. Bu halde sizin 4 yıl daha okumanız gerekecek. Bazı üniversiteler birden başlatır. Yani dedim ya 0 ders sayar. Bazıları birden başlatır, 6 tane ders sayar. Bu 6 tane dersimiz ne? Aslında 3 ders. Türkçe, matematik ve İngilizce veya tarih. Yani bu birinci sınıfta hem bu 4 dersi ilk dönem hem ikinci dönem görüyorsunuz ya. Toplam 8 tane dersten muaf olursunuz. Bunlara girmezsiniz. Ama ne olur? Birinci sınıftan başlamış olursunuz. Yine 4 senede biter. Ben mesela DGS ile bilgisayar programcılığından Gebze Teknik Üniversitesi bilgisayar mühendisliğine geçiş yaptım. Benim toplam 4 dersim sayıldı. Tarih, matematik, İngilizce, Türkçe, edebiyat yani öyle söyleyeyim. Bu 4 dersin arkadaşlar, ikinci dönemde ben bu 4 dersin ikinci döneminki derslerini de almadım. Toplamda 8 ders ama sonuçta birinci sınıfın birinci dönem derslerini aldım. Yani birden başlamış oldum. Hani bana ne katkısı sağladı? Hafta içi ders programım yoğun değildi. Yani toplamda 4 tane dersi görmüyordum. Ona vereceğim emeğe gidip bilgisayar bölüm derslerini çalışıyordum. Bazı üniversiteler ikinci sınıftan başlatır. Bu ne demek? 2'yi okuyacaksın, 3'ü okuyacaksın, 4'ü okuyacaksın. Toplamda 3 yılda biter gibi görünüyor ya. Ama adam sana diyor ki biz seni ikinci sınıftan başlattık ama birinci sınıftaki şu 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 derslerini saymadık. Birinci sınıfın ikinci dönemindeki şu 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 derslerini saymadık. Otomatik olarak ne oluyor? Sen ikinci sınıfın birinci döneminde toplamda ikinci sınıfın birinci dönemi için 6 tane ders alman gerekiyor ya. Ama kredin yetme, 6 tane dersi alıyorsun, bitirdin diyelim ikinci sınıfı. 3'ü de bitirdin, 4'ü de bitirdin. Birinci sınıftaki dersler ne olacak? Onu da son sene bitirerek yine 4 yılda bitireceksin. Mantığı anladınız mı? Veya adam seni ikinci sınıftan başlatmış, birden ders vermiş ya. İkinci sınıfın birinci dönemde 6 dersi varsa 3 dersi alıp 3 dersi de birinci sınıfın birinci döneminden alacaksın. Yani yine 4 seneye bulacak. Anladınız mı demek istediğimi? Bazı üniversiteler 3. sınıftan başlatır.
Çok seviniyorsunuz değil mi? Diyorsunuz ki oh be 3'ten başladım. İşte 2 yıl okuyacağım bitecek. Ama adam ne yapıyor biliyor musun? 1 ve 2. sınıfta toplamda 4 dönem var ya, o 4 dönemden her bir döneminden 2-3 tane dersini saymamış senin okuduğun ön lisansta. Onları da alman gerekiyor ya. Yine bu sefer 4 değil de 3 yılda bitiyor. Yani 3. sınıftan başlayan bir öğrenci 3 yılda bitirdi. Çok fazla öğrencim oldu. Sizler de 3 yılda bitirirsiniz. Yani benim gördüğüm şey bu. 3. sınıf görünümlü 1. sınıfsınız. Mesela özel okullar bu noktada çok güzel reklam kampanyası yapar. DGS ile hangi bölümden gelirseniz sizi 3'ten başlatırım der. Kayıt olursunuz. Bir bakmışsınız ki oho 3 demiştir ama 1 ve 2'den bir sürü ders vermiştir. Onları da bitirmek bir yıla mal olur. 2 artı 1'den toplamda yine minimum 3 yılda biter. Sakarya DGS Sakarya hemşireliği kazanan bir arkadaşım 3. sınıftan başladı. 1 ve 2'den alttan ders aldığı için kız yine 3 yılda bitirdi. Hani en iyi ihtimal, benim gördüğüm en iyi ihtimal arkadaşlar, DGS kazanırsanız 3 yılda bitiyor. Bonus olarak da şunu söyleyeyim, mühendis fakültelerine çok iyi sıralamalar yaptıysanız, sıralaması yüksek üniversiteleri kazandıysanız arkadaşlar kesinlikle 4 yılda biter. 3'ten asla başlatmıyorlar. Atıyorum Gebze Teknik Bilgisayar Mühendisliğini kazandım. Adam diyor ki benim okulum prestijli bir okul. Ben başka okulları tanımıyorum diyor. Yani genelde mühendisliklerde yüksek sıralamalardaki üniversiteler bu kafadalar. Onun için şimdiden söylüyorum. Mühendislik okuyacaksınız, yüksek sıralamaları 4 yılda en az bitiriyorsunuz. Hatta bazı derslerden kalacaksınız, 5 yıla bile mal olur. 2 yılda ön lisans okuduk, 7 yılda bitirebilirsiniz. Birçok arkadaşım 7 yılda bitirdi. Haberiniz olsun. Bonus olarak da bildiğim hemşirelik Sakarya 3'ten başlatır. 3 görünümlü 1. sınıfsındır aslında, 3 yılda biter. Onun dışında özel eğitim, Sakarya Üniversitesi özel eğitim yine 3'ten başlatır. 3 sene sürer. Gebze Teknik 4'ten başlatır. Hacettepe Üniversitesi hemşirelik 1. sınıftan başlatır. Hatta hazırlıktan başlayan arkadaşım da oldu. Bunlar benim bildiklerim arkadaşlar. DGS'de Türkiye 620.si oldum. Yani her yıl tüm bölümlerden öğrenci şey yapmışımdır, yerleştirmişimdir. Bundan dolayı arkadaşlar benden koçluk almak isteyen olursa WhatsApp profilim şeyde var, ana sayfamda var. Mesaj atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.